Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün kısa bir video çekeceğim. Ufak 2-3 tane bir transfer atacağız. Bir de gelecek transferle, fest transferle ilgili, yani fest gachası ile ilgili gene bir teori atacağım ortaya. Öncelikle hemen gacha'ya atalım. Ya gacha dediğim, geçen zaten bu mavi hesaba ikinci step'ten bayağı bir iki Diaz bir Galvan bulmuştuk. Garantisini atmayacağım zaten, Diaz'a gerek yok. Gelse şey yani Diaz'a gerek yok dediğim, atmaya gerek yok. Pascal vesaire her ne gelirse gelsin. SSR belki atarız. SR var. Bir de şu ticket'ları atacağım. Ama şunu söylemek gerekirse şimdi gelecek Fest ile ilgili konuşmak gerekirse. Şimdi Radunga, Roberto Hongo ve Senardo. Şimdi bunları dememin sebeplerine gelelim. Radunga Brezilyalı defansif orta saha. Bildiğimiz üzere Brezilyalı defansif orta saha yok. Yeşilleri Güney Amerika baz alırsak. Hongo gelebilir. Hem süper Fest muhabbetine. Neden Hongo gelebilir? Bunun birçok kanıtı var. Yani kanıtı dediğim mesela Yeşil Tsubasa geldikten sonra ardına Fest'in gelmesi ki Yeşil Tsubasa da azımsanmayacak şekilde iyi. Hem buff olarak hem kendi şey olarak pasifi vesaire olarak. <coughs> Yani gelebilir. Hongo'da festival olarak yeşillere. Ayrıca de Senardo bu en düşük ihtimalim. Yani daha doğrusu ihtimale göre sıraladım. Radunga, Hongo, Senardo diye. Senardo da Brezilya'nın beki. Ben Radunga'dan yanayım veya Roberto Hongo da olabilir. Tabii tahmin bu. Fotoğrafta acele olduğu için biraz paint terk oldu. Açıkçası çok uğraşmadım buna. Yani düşündüğüm bu şu anda. Bakalım, biz yeşil hesabı bıraktık. İnşallah yeşillere güzel bir şeyler gelir. Şimdi şunları atalım. Belki buralardan işe yarar bir şey buluruz. Gerçi bu SR ticket'larda normal event'ta gelen SR ticket'ların oranları çok daha yüksek. Yani bu bariz belli. Burada ben belki 30-40 tane aynı anda atıp bir tane aldığımı biliyorum ki bu oyunu baştan beri oynuyoruz. Yani şu SR ticket'lardan ve transfer atıp aldığınız o bedava SR ticket'lardan pek bir şey çıkmıyor. Derken geliyormuş ki gelmez bu fake flame. Acaba Yok, Hongo çıktı. Diğerleri daha yüksek oluyor oranları. Yani orada mesela ben genelde hep üçlü atıyorum. Üçlülerde en kötü bir tane çıkıyor. Tabi ben uğraşıyorum taktik teknikti ama gene video şerefine direkt kuru kuru atacağım. Belki bir şeyler gelir. Gerçi pek bir şey lazım değil yani. Mavi bir şey lazım gelse de. Çünkü takım mavi üzerine. O acaba. Ah.
翼くん、美咲くん、足を。
<laughs> Güzel.
この仕事師カルプ様に任せておきな。
<laughs> Kal. Bu da gelmişken değineyim. Bunun da muhtemelen çok yakında Hidden'ı gelecek. Çok yakında. Hatta bundan sonraki Hidden bile olabilir yani. Kesin. Buna %100 garanti veriyorum yani. Kesin gelecek. Dursun. Kenarda dursun. Yapacak bir şey yok. Evet, videoyu maalesef kısa tutacağımı söylemiştim. Pek yapacak bir şey yok şu ara zaten. Herkes event kasıyor. SSR'ları da daha sonra atarız. Tabii evde 3 tane kedi <laughs> besleyince de böyle oluyor. <laughs> Her yer dolu. Yine de çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi seyirler. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.